Taraklı ilçemizde Ulu Cami mahallesinde bulunan Yunus Paşa, diğer adıyla Kurşunlu Cami'dir. Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi zamanında Vezir-i Azamı Yunus Paşa tarafından 1516 yılında yaptırılmış olup caminin kubbesi kurşun kaplı olduğu için diğer bir adıyla Kurşunlu Camii diye insanların dilinde böyle söylenir. Günümüze kadar gelmiş olan camimiz insanlar tarafından tabii ki çok rağbet görmektedir. Camimizde ufak tefek restorasyonlar yapıldı tabii. Çok büyük değil ama ufak tefek elden geçen bölümleri oldu. Yine Taraklı'mızda, Ulu Cami mahallemizde bulunan 1335-1435 yılları arasında inşa edildiği düşünülen tarihi bir Osmanlı hamamımız vardır. Hemen caminin arka bölümündedir. Fakat yani işletilmediğinden dolayı küçük olduğu için ilçemiz pek gerek duyulmadığı için de şu an kapalı vaziyette durmaktadır.
Ya şurada han var, hanı da çekelim. Ya bu halkın ya kaç senedir 2000.
Arkamda görmüş olduğunuz cami Taraklı dilinde Kurşunlu Cami. Ama resmi kayıtlarda Yunus Paşa Camisi olarak geçer. Yavuz Sultan Selim'in padişahlığında Mısır seferi sırasında Yunus Paşa tarafından yaptırıldığı rivayet edilir. 1516 yılında yaptırılmış. Tekrar Mısır fethedilip dönüşte ne yazık ki bu caminin yapılmasındaki bütün masrafı karşılayan Yunus Paşa, Yavuz Sultan Selim'e fikrini açıkladığında, yani savaşla ilgili katledilmiş. Dolayısıyla kutsal emanetleri Taraklı misafir edebilmiş ama Yunus Paşa'yı bir daha görememiş. Şimdi Yunus Paşa Camisi'nin kubbesi kurşunla kaplı olduğundan, bir de taş bloklar arasında demir yerine kurşunla birbirlerine bağlantı sağlandığından bu camiye Kurşunlu Camisi denmiş. Camiden de daha eski bir Osmanlı hamamı var. Yine rivayet edilir ki kalıntılara göre de bu zaten tespit edilmiş durumda. Hamam çalıştığı zaman ısıtma o hamamın buharıyla yapılıyormuştur.